Oy oğlum korktum lan.
Spike yerleştirildi.
Kanka burada tam arkanda jet var. Kanka ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Teşekkür ederim.
Tertemiz.
Abone olun yeter ya. Bir önceki uçakla oynuyoruz şu an. Hani bana gel kanka falan oynayalım demiş ya. Şimdi.
Selamun aleyküm. Ege Dozer. Hemen bakalım.
Oğlum. Ha? Sesim geliyor mu?
Oğlum oyunun çökecek. Kaç FPS alıyorsun sen? 10 FPS'den oynuyorsun.
Ha, aynen.
Ben bayağı bir FPS'im var valla.
Bu ne?
Ama abim 20 yaşında.
Oho.
Spike'a hücum.
O ne amına koyayım oğlum, o ne amına koyayım?
Abi sana gol.
Oha. Dur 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 dur. Naz ya.
Spike'a hücum.
205 level ne amına koyayım?
Phoenix!
Oha.
Ölürsen ceketin benimdir ha.
Şu amına.
Ayıp ettin.
Devam ki bir dakika.
Görüş sağlıyorum.
Ultim hazır.
Ha.
Drone gönderiliyor. Yem çıktı. Yem çıktı.
Bu ne amına?
C'de düşman görüldü. İndi.
Ne? İki vuruş.
Çok.
Spike bizde. Çanta yolda.
Burası.
Bir dakika. Bak şimdi ne yapıyorum biliyor musun? Gelemediler, anladın mı?
Burası.
Dikkat!
3.
Bak bak. Oha.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Abi ben niye hiç konuşmadım onu anlamadım ki. Video açık değil sandım.
Bomba dostum yolda.
Devam.
Burası.
Bak izle. Ananı avradını.
Dolduruyorum. C'de düşman var.
Bak.
Güldük eğlendik. Ölme vakti. Görüş sağlıyorum.
Oy oğlum ne oldu lan orada?
Ayakta kalan son oyuncu.
Düşman görüldü.
Saman 2 girdi. Saman 2 girdi.
Hadi biraz hareket.
Ah. Orada jet vardı.
Çok.
Bomba dostum yolda.
Çok.
Görüşürüz.
Orada Reyna vardı. Dikkatli olalım.
Ortada düşman var.
Bir düşman kaldı.
Burası. Dolduruyorum.
B'de düşman görüldü.
Güzel güzel güzel, bayağı iyi. Lan ne oldu? Has.
Dolduruyorum.
İleriyi tarıyorum.
Lan niye durmuyor? Mal. Devam devam. Bir dakika. Böyle gidelim.
Görüş sağlıyorum. Görüldüler. Dikkat! A'da düşman görüldü.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bozdu. Ya Allah Allah, niye bana böyle diyorlar? Ben kötü müyüm? Bence
Son sayı.
ne yiyorum?
Zayıflığını gösterme.
Güzel güzel, çok iyi oynuyorum ben.
Asla.
Devam. Lan geldiği gibi kafayı koydu ya. Ya.